Selam arkadaşlar, yeni bir bombastik ağır silah videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar üst bölgesine doğru geçiyoruz. Şöyle bakalım. Ya uçak var ya, tam böyle üstünden geçiyor. Tamam tamam, hadi bakalım. O zaman şöyle güzel bir oyun çıksın. Siz de video keyifli izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım, oyuna geçtik. Let's go.
on bir saydım.
Geldik.
Araya indireceğim herhalde büyük ihtimal.
Bayağı bir kalabalık.
Araya indireceğim.
İyi, tam bir, tam bir sağa dönebilirim. Evet, şu an iyi olduğu gibi. Şurada bir silah var, onu alırsam. Bir aldım buradan. Çok iyi.
Kanka bu
I need a
Şurada
tarafta da adamlar.
weapon.
bir daha var sanki. Aynen. Şu üstte bir var. O merdivene geçti sanki. Ona bir aşağıya doğru gideyim ben.
Ben bu taraftayım kanka bana.
Onu da aldım, güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Mükemmel. Yeni gelen mi var? Var.
Ah be, çok şey çıktım. A K vardı abi, A K var. Bizon ya abi ya. Belki ben bulsam. Neyse ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Üst kat. Ya A K ya. Arkadaşın kartını almaya gitti öbür tarafta. Öbür tarafa gitti, öbür tarafa aynen. Aa, pusmuş. Oha.
Nerede lan senin kartın? Ha.
Pusmuş lan o.
Bir dakika, diğer canı az. Boş ver onu. Onu boş ver.
Ta- tamamdır.
Can bassın.
İki tane de bizon buldum ha. Bir tane sağlam bir silah olsaydı. Geliyorum. Ulan bir tane mi koparabilmişim?
Ben onu tırstırıyorum biraz.
Tamam kanka, o can basan o.
Ben nasıl iki koparım? Ha, şimdi oldu. Bu saçma oyun.
Dışarıdan gelen var kanka. Dışarıdan gelen var.
Tamam, onlara da bakacağım. Hemen silah hemen alayım ben. Şuraya ineyim tekrar.
Bana inebilirsen ben silah atabilirim sana.
Orada bizon vardı. Şurada hemen alayım. Yine aynı yere indim.
Kanka canını azalttım, bıraktım.
Tamam bro.
Buradan geliyor, buradan geliyor.
Tamam, hemen alıyorum silahı. A K'yi aldım. Tamamdır aga. Tamam, adamın A K'sini aldım.
Kanka benim olduğum yerde altımda.
Tamamdır.
O adam canı yoktur ya. Ben de çok vurduydum.
Tamam, aşağıya iniyor. Şimdi geldim. Aşağı iniyor.
Burada kanka sürünüyor, burada can basıyor.
Gördüm, aşağı indi. Duvarın orada bekliyor ya. Çok riskli buraya girmek. Aşağı gidiyor.
Kanka ben önden gireyim.
Aa diğer tarafa geçiyor.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Kaçıyor.
Kaçamaz, kaçamaz. Bak. Aa, kim vurdu?
Hadi be. Lan nasıl oluyor ya?
Abicim. Lan sıkıyordum brom ya.
Kanka sıkmadım bile ya.
Ben aldım sanıyorum.
Rastgele bu pomp.
Ah brom ya.
Kanka ben pompalı bak ta en üst pencereden pompalı attım adama ya.
Marked a location.
İşte ya bunun basit bir şey var. Hiç sıkmamak. Yani ben o adam oynuyorum zaten. Bundan bahsediyorum işte. Öyle olursa vurabilirsin yani.
Ya
Benden önce mermin gider. Pompalı sıkıyorum. Boru değil.
Vallahi bilerek sıkmadım. Billahi bilerek sıkmadım.
ben Emrah'ın bilerek yaptığını düşünüyorum kanka. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ya bilerek yapıyor ya. Adama sıkmak istiyor, anladın mı?
Abi bu kadar da olmaz.
O yüzden sıkıyor.
Bence sinir etmek için yapıyor abi bak.
Bu nedir ya?
Ben sana söyleyeyim.
Olabilir, aynen aynen. Bak diğerleri de bana, diğerleri de bana oyna bak.
Sıkıntı yapmayın aga.
Bak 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 bak. Karşıya bak.
Nereden oynuyor lan o?
Ebesinin nikahında şu evde.
Watch out!
Şimdi biraz enerjimden bir şey alayım ya. Oğlum ya gidişi güzel yapamadım. O adamı da alsaydım olacaktı da. Neyse devam gelir. Siz bu tarafa doğru gelin.
İçeri, içeri. Hadi be.
O, on ara, araçla gitti. Araçla gidiyor. Görüyorum adamı. Araçla gidiyor yanına. Dur bakayım.
Kanka girebilecek mi?
Duracak mı? Dur bakayım. Dur onu kaldırsınlar. Şuradan güzel bir oynayayım onlara.
Ho!
İyi, siz de onları oynayın.
Helal.
Nice. Güzel.
Ho! Güle güle. <laughs> Arap. Güle güle canım. Aklın gider aklın.
A V M çıkmadı mı lan? Lan ne oluyor? Bir dakika takıldı.
Hızır Reis'ine bayıldın sen.
Hop hop hop.
Oo.
Geliyorum.
Köpek gibi köpek gibi sıkıyorlar bak bak.
Geliyorum.
Devam et kanka. Bir şey olmaz bu araca.
Aynen aynen. Dürbünleri var herhalde.
Hmm. Coşkun kime sıkıyorsun?
Buradaki evdeki adama.
Korkutuyorum kanka. Duvara atıyorum yani.
Tamam bro.
Kanka nereye gidiyorsun?
Ben basıyorum abi bunu.
Dönüyorum işte.
Görün bakayım beni.
Bas kanka. Rastgele atıyorum ben.
Alt katta kanka adam. Adam alt katta Coşkun.
Kapıda kanka, arka kapıda.
Tamam.
Oo.
Hava yaptılar, hava yaptılar. Çek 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 çek.
Baygın. Tamam, sıkıntı yok.
Helal.
Helikopteri çek. Araplar adamı kaldırmaya gidecekler ha Coşkun. Çabuk gel.
Tamam, dikkat edin. Sis attı bu buraya. Tamam, bunlar bitti abi. Bunlar bitti, hemen alıp geliyorum. R P G'si var mı? Çok iyi be. Ver abicim R P G gel.
Gel brom.
Hadi geliyorum.
Gel brom.
Geliyorum hadi.
Abi biraz bir, bir iki yelek veren var mı diye bakayım ben abi, bir şeyim yok benim.
Tamam bak sen.
Abi bir loot'a bakalım.
Tamam bak abi.
Araplar kaldırsın abi. Boş ver. Öldü nasıl olsa biri.
Ya doğru kaldırsın abi, daha mantıklı. Kaldırdı abi, çok iyi kaldırsın. Bizim işimize gel. Bunun canı yoksa can basıyorum abi. Bunu fullüyorum. Fullüyorum. Geldi lan.
Araç geldi, araç
Bekleyin abi, oynayın,
Araç geldi.
geldi.
bekleyin, oynayın, bekleyin, oynayın. Bekle.
Kıstırdım kanka.
Çok daha sıktım be. Ulan biraz daha yanaşıyorum onlara. Gelin oğlum gelin, canınız az, gelin. Gelin. Gel gel gel. Güzel oynuyoruz gel. Gördüm. Al şu roketi. Hey be! Ha? Roket yedin mi oğlum? Bir tane sen ye. Hadi bir tane sen ye. Biraz daha yana.
Açıktalarsa siyah at kanka.
Yattım ama yakaladı lan. Yakaladı yakaladı yakaladı. Yattım ama geç yattım.
Ben arkandayım kanka, ben arkandayım.
Aa bu baydım. Lan baydım onu. O beni vuranı baydım. Roketim gitmiş. <laughs> Oğlum çok iyi ya.
Öyle mi?
Evet evet.
Çok iyi lan.
Evet evet beni bayanı. Oğlum ya bu roketi de var ya. Düşerken bile sıkıntı yaratıyorum. Onların iki baygını var bu arada.
Kaldırıyorlar kanka adamlar ama neredeler?
Kanka.
E, taşın arkasında var bir de so Aa, biri gitti, biri gitti, biri gitti, biri gitti.
Kanka red zone yap, şey yapsana kanka. Siyahı kullan bence.
Siyahı zaten kullandım ikisini. İkisi de bitti. Adamın biri bitmişti. Oğlum hola var. Holadan biraz daha iyi olsa. Şu taşın arkasında biri olması lazım. İki oldular onlar şurada.
Watch out!
Birini kaybetti sadece. Aha! Sağa gelmiş. Sağa da görüyorum.
Sol.
Oynuyorum abi onu. Canı az onun. Bekleyin.
Gördüm. Gördüm onu.
İşaret.
O da baygın. Çok iyi. Yukarıdaki sen onları görmeye çalış bro. Onlara bakalım bir.
Kanka işaret göremiyorum ki.
Tamam gördüm abi gördüm. Onu da gördüm. Ha bitti mi? Bittiler mi hepsi? Yo. Ha baygın. iki baygın abi.
Bilmiyorum, ben senin baygını aldım.
Tamam iki baygın. Ee, bir dakika bir, bay, bir leş daha geldi bana. Ha bir tane daha var.
Yukarıdan sıkan var kanka, yukarıdan.
Tamam onu da gördüm, onu da gördüm. Şurada. Ya bu ne uğraşıyorum ya? Roketi al abi. İki roketim kalmış. Deneyeceğim. Adam şurada. Yemez ama neyse bir tane deneyelim. Ne? Lan, o, lan oğlum ya.
Ho!
İki roketim vardı bir tanesi. Ya.
Ay.
<laughs> Ya abicim yapmayayım ben bunu ya.
Ya yapma bunu ya.
Gözünüz.
Yapma bunu.
Ya. <laughs>
Ama Coşkun.
Abi loot lazım ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. R P G Show devam.
Oh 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 oh. Ne hoş.
Oy, üst bölgesinden çıkmadan on leş, on leş ikisini al.
Ne hoş.
Şunların lootlarını alın abi, ben de geliyorum. Şunlara bir bakayım. Bunlarda bir şey yok mu zaten? Şu üsttekine bakmadım. Of be. Çok güzel oldu bu ya. Rozhok tayfası nereye gitti acaba? Arkadaşlar geldik şimdi. Mekanımıza geldik.
Aa araç var.
Vallahi araç olmayan yer yok.
Aynen.
Buralar buralar büyük çatışma geçmiş.
School tarafı var herhalde.
Burada olsaymışız demek ki ölmüştük. Adamlar orada gördüm. Az sol yap, az sol yap, az sol yap.
Niye? Adam orada orada bak. Da, aynen gördüm ağaç gibi.
Hop. Bir tane daha deniyorum. Yapma bunu. Bir tane daha.
Kanka bir kişi daha var burada.
Kanka bunu vurman lazım. Bunu vurman lazım.
Tamam onu aldım, onu aldım.
Atla.
O bay Aa, bayılmadı mı? Oha dur lan bir iki dakika. Oğlum gitmesi lazım. Artık git ya, yeter ya, kafana attım ya, atmaca ya.
Kanka adamları düşürmeye çık. Düşürdü mü? Bırak bırak.
Tamam bunu düşürdüm abi. Düştü o, o düştü. Başka.
Yukarıdan abi şurada.
Onu görmeye çalışıyorum.
Abi aynen yuvarlak çizmezsem.
Kanka dikkat et. Sola git, sola git, sola git, sola git, sola git.
Allah! İn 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 çabuk in, çabuk in, çabuk in, çabuk in.
Oo.
Bağırıyor muyum? Tamam. Oyun öyle bir yakıyor ki. Abo. Çok bağırıyormuşum.
Abi be.
Zaten ben desibele baksam kırmızı oluyormuş desibel anasını satayım.
At onu vur.
Ne kadar bağırdım oradan fark ederim de.
Abi.
O Durun bakayım.
Beni alın, beni alın.
Alan ha, alan dışı mı?
Bak kit var bende. Bir tane daha kit vereyim sana, gel Atu.
Yok yok bir dakika şu adamı almam lazım önümüzdeki.
Onu evet, ona benim de atmam lazım. Yersem sıkıntı. Helal. Tamamdır.
Onu aldım.
Hadi bakayım.
Coşkun kit al gel gelirken. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hop yetiştim.
Hoppa.
Haydi bakalım. <laughs> Güzel gitti arkadaşlar. Yani bu zıplamaya bir like gelir. Alandan nasıl kurtuldu? Şimdi bir nefes alalım. Alanın içindeyiz de bu arada. Çok güzel. Alanı bize vermiş oldu gibi yani. O, o taraf geniş.
Oha.
Kim o? Adam mı var?
Büyük ihtimal abi bunu kim?
Kim attı onu?
Yukarıda yukarıda.
Tamam dikkat. Dikkat edin. Tamam bayıldı.
Burası dolu.
Bayıldı o.
Tamam aga.
Abi çatıya çıkabiliriz. Ben bunu bir yayıncıda görmüştüm.
Binanın arkasında kanka.
Ben bunu bir yayıncıda görmüştüm.
Neyi? Neyi? Hangisini?
Kanka.
Neyi?
<laughs> Binaya çıkmayı.
He sen var ya. Sen var ya. <laughs> Abi
<laughs> Adam var daha.
<laughs>
<laughs> Adam içeride herhalde.
Tamam. Bakıyorum. O tepedekiler de bizi görebilir ha. Ama bilmiyorum. Aa, gördüm gördüm onları.
Görebilir ama içeride bir adam var.
Onları gördüm. Onlar yürüyor.
İçeride bir adam var.
Tamam yukarıdakine bir bayayım. O bizi görüyor. Şuradalar.
Watch out!
Tamam kanka ama bu altta bir adam var.
Aşağıda burada yani. Şu evde.
Büyük ihtimal aynen ses aldım ben çünkü.
Altımızdaki evde olması lazım.
Bu niye takılıyor lan?
Aynen aynen. Adamları kaldırdılar herhalde.
Tamam güzel. Nice.
Yo, çok iyi.
Zaki. Zaki ne yapıyorsun Zaki?
Hiçbir şey yok.
İyi beş elli altısı mermisi şu bu. İyi güzel alana devam abi. Onlar tepede açıkta e, bizi yak- açıkta yakalayacak.
beş elli altı lazım bana.
Bunda var kanka.
Ata Adamda vardı evet.
Kanka altı kişi var.
Çok çok. Onlar birbirine girmesi lazım diyecektim, girdiler. O ev dolu çünkü. Üst ev dolu.
Kanka girmeden almalıyız bunları. Bak bu tarafa atıyorlar kanka. Buraya molotof atıyorlar.
Biri baygın abi. Biri baygın. Taş arkası. Arkadaki.
Kanka burada adam var.
O da baygın abi. İki baygın.
Benim olduğum yerim baygın.
Evet evet şurası şurası şurası.
Watch out!
Orada iki baygın var. Güzel.
Senin baygını aldım. Senin baygını aldım.
Aa! Kanka arkadan geldi. Atu bana gelsene Atu.
Yukarıda biri var.
Aha.
Geliyorum kanka.
Kim attı onu?
Siyah bizden mi? Hayır bizden değil.
Bizden değil kanka.
Hayır.
Onlardan onlardan.
Hayır.
Sık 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 sık.
Güzel, tamam, sıkıntı yok.
Patladı siyah.
Tamam çok iyi abi, sakin.
Siyah gitti. yirmi dokuz mermim kaldı.
Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Kanka al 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 şunları. Harikasın bro.
Bir, birini daha kopardım. Gülşen otuz altı.
Helal helal.
Nasıl yani? Deminki oyun.
Aa.
Aa!
Aynen.
İki defa mı ölmek istediniz ya?
Gülşen'e bak.
Aga zaten aldık biz deminki oyunu. Ne, rövanş mı bu? Oynuyorum abi, oynuyorum.
Kanka ağaç arkası.
Gördüm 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 gördüm. Oynuyorum oynuyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Tamam.
Ona roket deneyeceğim.
Rezonu kim attı? Kim attı şeyi?
Yine red zone.
Tamam. Şey şey.
Hava.
Siyah.
Tamamdır.
Dalacağım ya, yapacak bir şey yok.
A ağacın arkası.
Bu bitti abi, bu bitti.
Çok iyi.
Son bir.
Evdedir o. Evde evde. Evde. Canı yok. Canı yok. Canı yok. Evde.
Tamamdır.
Rezona gitti. Canı yok kanka. Can basıyor içeride.
Hadi abi.
Son adam kanka zaten. Rahat ol.
Tamam.
Ben kalktım. Eyvallah.
Bu tarafta. Güle güle, kendine iyi bak arkadaşlar.
Helal.
Güzeldi. Yine güzeldi. Yani ya yine bir oyun.
Yine bir oyun. Yine yakışıklı.
Yine bir yine leşe bakın arkadaşlar.
Oo! Türkiye'nin en iyi ağır silahçısı.
Başka bir ağır silah videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, biraz kısık konuşuyorum şu an. Oyun içinde bayağı bir bağırmışım. O yüzden sesimi kontrol ediyorum şu an. <laughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.